Birisiyle derin bir bağ hissetmekten ama bu bağın var olamayacağını bilmekten daha yoğun, daha ezici, daha rahatsız edici bir şey var mı? Size dürüst olacağım. Yasak çekim, bir insanın yaşayabileceği en karmaşık duygusal deneyimlerden biridir. Çünkü siz hissediyorsunuz, o hissediyor, kimya orada çığlık atıyor. Ama bunu kabullenmeyi imkansız kılan engeller var. Ve en kötüsü mü? Çoğu zaman şüphede kalıyorsunuz. Acaba hayal mi ediyorum? Gerçekten bir şeyler hissediyor mu yoksa görmek istediklerimi mi yansıtıyorum? İşte bu yüzden bugün size birinin size karşı konulmaz bir çekim hissettiğine dair on şaşmaz işareti göstereceğim. Ancak bu bağlantı yasak olduğu için itiraf edemiyor. Ve şunu bilin, bu video yanlış bir şeyi teşvik etmekle ilgili değil, tamam mı? Bu, neler olduğunu anlamanıza yardımcı olmak, böylece bilinçli kararlar alabilmeniz ve kalbinizi koruyabilmenizle ilgili. Çünkü gerçeği kabul etmek, daha sonra vereceğiniz karar ne olursa olsun, her zaman ilk adımdır. Öyleyse, bir şeyler olduğunu hissettiğiniz ama hiçbir şeyin olamayacağı bu kafa karıştırıcı durumu yaşıyorsanız, benimle kalın. Çünkü belki de deli değilsiniz. Belki de gerçekten hissettiğinizi düşündüğünüz şeyi hissediyordur. Yasak bağlantı nedir? İşaretlere girmeden önce bir bağlantıyı yasak kılan şeyin ne olduğunu anlayalım. İş yerinde hiyerarşi farkı olabilir. Belki patronunuzdur, öğretmeninizdir, üzerinizde güç sahibi bir konumda olan biridir. Ve bu ciddi etik ve profesyonel engeller yaratır. İkinizden birinin veya her ikinizin de taahhüt edilmiş ilişkilerde olması olabilir. Ve bakın, burada kimseyi yargılamak için bulunmuyorum. Ama bu var olan en karmaşık durumlardan biridir. Önemli yaş farkı, belirli ilişki türlerini yasaklayan dini veya kültürel bağlamlar olabilir. Karmaşık aile dinamikleri olabilir, bir romantizmi imkansız veya aşırı derecede karmaşık kılan bağlarla birbirinize bağlı olmanız. Mesele şu ki, belirli bağlantıların araştırılamaması için meşru nedenler var ve bu durumdayken acımasız bir iç çatışma yaşanır. Ve işte psikolojiden ilginç bir şey, yasaklama çekimi azaltmak yerine yoğunlaştırır. Bu, yasak meyve etkisidir. Bir şeye erişilemediğinde beynimiz o şeye daha da takıntılı hale gelir. Dolayısıyla size çekim hissediyor ama harekete geçemiyorsa, duygu muhtemelen normal bir duruma göre daha da yoğunlaşmıştır ve bu muazzam bir iç baskı yaratır. Yaklaşmak ister ama yapamaz. Konuşmak ister ama yapmamalıdır. Göstermek ister ama gizlemesi gerekir. Ve tüm bunlar tanıyabileceğiniz çok özel davranışlar üretir. Devam etmeden önce size neredeyse yasadışı bir e-kitap sunayım. Yasaklanmış el kitabı o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya çıkarır ki evli erkeklerde bile işe yarar ve en kötüsü direnemezler. Sanki her erkeğin peşinizden koşmasını, dikkat için yalvarmasını ve başkasıyla birlikteyken bile sizi düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkatli olun. Bu el kitabını açtıktan sonra bir daha asla aynı olmayacaksınız. Bağlantı yorumlarda.
Bu bir eklenti içeriğidir. On şaşmaz işaret bir. Gözleri yalan söylemiyor ilk işaret. Hepsinin en güçlüsüdür onun bakışı. Biri çekim hissettiğinde ama bunu kelimelerle veya eylemlerle ifade edemediğinde gözler söylenemeyen her şeyi taşır. Yoğun, uzamış, yüklenmiş bir bakış mı? Siz odada hareket ederken sizi takip eden gözler mi? Sürpriz yakaladığınız ve o sanki yanlış bir şey yaparken yakalanmış gibi hızla gözlerini kaçırdığı bakış mı? Gözler yoğun duygu varken kontrol edilmesi neredeyse imkansız olan vücudun tek kısmıdır. Sözlerinizi, eylemlerinizi, davranışlarınızı kontrol edebilirsiniz ama gözler her şeyi ele verir. Gözleri ağzının gizlediği gerçeği size anlatacaktır. iki. Güvenli bir mesafe korumak. İkinci işaret. Size yakın olmak için fırsatlar yaratır ama her zaman güvenli bir mesafe korur. Bu paradoksal bir davranış türüdür. Sizinle konuşmak için bahaneler bulur, her zaman sizinle aynı yerlerde görünür, etkileşim kurmak için profesyonel veya sosyal nedenler bulur ama asla belirli sınırları aşmaz. Sanki kelimeler olmadan şöyle diyormuş gibi, sana yakın olmak istiyorum ama çok yaklaşamam. Bu dans, sizi isteyen ama size sahip olamayacak biri olduğunda tam olarak olan şeydir. Yakın olma arzusunu biraz tatmin etmek için yeterince yaklaşır, ancak durum çok riskli hale gelmeden geri çekilir. Üçüncü, vücut dili onu ifşa ediyor. Üçüncü işaret, vücut dili, korumaya çalıştığı öz kontrolü tamamen ele verir. Söylediklerini kontrol edebilir, bilinçli eylemlerini kontrol edebilir. Ama ya vücut? Vücut yalan söylemez. Vücudu aynı ortamdayken her zaman size doğru yönelir. Bilinçsiz ayna yansıtma yapar. Fark etmeden jestlerinizi kopyalar, derin bağlantı ve çekim işareti. Siz yaklaştığınızda daha gergin mi oluyor? Gerektiğinden daha uzun süren kazara dokunuşlar var mı? Bunlar istemsiz çekim işaretleridir. Duyguları bastırmaya çalışan biri olduğunda, vücudun yapmak istediği şey ile zihnin yapmasını emrettiği şey arasında bir gerilim olduğu için bu işaretler daha da belirgin hale gelir. dört. Davranışı sizinle tamamen değişir. Dördüncü işaret. Siz mevcut olduğunuzda davranışı tamamen değişir. Size özel bir dikkat gösterir mi? Sizinle konuşurken ses tonu değişir mi? Sizi herkesten daha fazla odakla dinler mi? Hatta gizlemeye çalışsa bile. Belki de diğer insanlara göre sizin yanınızda daha gergin olur, kelimeleri daha çok karıştırır. Veya tam tersi, sizinle aşırı derecede resmi olur, sanki gerekenden daha katı bir profesyonel veya sosyal bariyer yaratıyormuş gibi. Yoğun duygular davranışsal tutarsızlıklar yaratır. Sizi derinden etkileyen birine kayıtsız davranmak imkansızdır.
Özel bir muamele her zaman olacaktır, kişi saklamaya çalışsa bile. beş. Aranızdaki sessizlikler normal değil. Beşinci işaret. Aranızdaki sessizlikler normal değil. Yasak çekim olduğunda sessizliğin benzersiz bir kalitesi vardır. Yüklüdür, yoğundur, elektriklidir. Söylenemeyen, ifade edilemeyen, çözülemeyen gerilimle doludur. Birkaç dakikalığına yalnız kaldığınızda ve sessizlik çöktüğünde havanın daha ağırlaştığını hissediyor musunuz? Çözülmemiş gerilim budur. Dışarı çıkışı olmayan duygusal ve cinsel enerjidir. Bu sessizlikler, dokunulmaması gereken bir şeye çok yakın olmanın, serbest bırakılamayan yoğun bir şeyi hissetmenin rahatsızlığıdır. Sanki sessizlik, konuşamadığınız her şeyi bağırıyormuş gibi. altı. Haklı olmamasına rağmen kıskançlık hissediyor. Altıncı işaret ve bu çok açıklayıcıdır. Kıskançlık hisseder ama hissetme hakkı meşru değildir. Başka erkekler sizinle etkileşim kurduğunda bir şeyler değişir. Bir randevudan veya romantik ilgiden bahsettiğinizde yüzü değişir. Daha sessiz, daha gergin olur. Veya bahsettiğiniz kişi hakkında dolaylı, biraz iğneleyici yorumlar yapar. Sizi başka bir erkekle konuşurken uzaktan izler ve o bakışın ağırlığını hissedersiniz. Araya girmek, görünmek, varlığını belli etmek için bir bahane bulur. Resmi olarak sahip olduğunuz ilişki türüne göre normalden daha öte kişisel hayatınızla ilgili sorular sorar. Kıskançlık, derin duygunun en açık göstergelerinden biridir. Önemsemeyen birini kıskanmayız. Bu tam olarak gizlemeye çalıştığı şeyi ele verir. yedi. Sürekli yakınlaşma ve geri çekilme dansı. Yedinci işaret. Sürekli bir yakınlaşma ve geri çekilme dansı yaşarsınız. Ve bu yorucudur. Bazen yakınlaşır, konuşma derinleşir, bağlantı elle tutulur hale gelir. Sonra aniden geri çekilir, soğuk resmi mesafeli olur. Bir süre sonra tekrar geri gelir, yakınlaşır ve döngü süresiz olarak tekrarlanır. Bu desen yasak çekim durumlarında klasiktir. Çünkü ne istediği ile ne yapabileceği arasında sürekli bir iç mücadele yaşar. Yakınlaştığında arzu kazanıyordur. Geri çekildiğinde akıl kontrolü geri alıyordur. Bu, arzu ile kontrol arasında denge kurmaya çalışan biridir. sekiz. Başkaları aranızdaki gerilimi fark ediyor. Sekizinci işaret. Ne kadar iyi gizlediğinizi düşünseniz de diğer insanlar aranızdaki gerilimi fark eder. Arkadaşlar yorum yapar. İş arkadaşları şakalar yapar. Biri, siz ikiniz diye alaycı bir gülümsemeyle söyler ve cümleyi havada bırakır. Bunu inkar edersiniz elbette. Ama içeride ikiniz de yalan olduğunu biliyorsunuz. Dışarıdan gözlemciler sizin kaybetmiş olduğunuz bir bakış açısına sahiptir ve çözülmemiş kimyayı, gerilimi, çekimi hissederler. Bu, deli olmadığınızı doğrular. dokuzun. Samimi anları bilinçli olarak sabote ediyor. Dokuzuncu işaret. Aşırı samimi olabilecek etkileşimleri bilinçli olarak sabote ediyor. Konuşma derinleşmeye başladığında konuyu değiştirir. Hızla, yalnız kalma fırsatı doğduğunda Başka insanları dahil etmek için bir bahane bulur. Hassasiyet için bir alan açtığınızda o kapanır, yüzeysel kalır. Bu, sizinle bağlantı kurmak istemediği için değil, tam tersi olduğu için. O kadar çok istiyor ki kontrolü kaybetmekten korkuyor. Bu aktif sabotaj tam olarak korktuğu şeyi ortaya çıkarır, kendi duygularının kontrolünü kaybetmek. on. Sezginiz size söylüyor ve onuncu işaret, hepsinin en sezgisel olanıdır. Her şey aksini gösterse bile onun çekimini hissediyorsunuz. Mantıksal olarak açıklayamazsınız. Somut kanıtınız yok ama biliyorsunuz. Derin, içgüdüsel bir düzeyde sizi istediğini hissediyorsunuz. Kadın sezgisini hafife almayın. Şunu bilin, yoğun duygular algılanabilir enerji alanları yaratır ve biri sizi arzuladığında ama bunu ifade edemediğinde bu enerji daha da yoğunlaşır. Siz muhtemelen hayal etmiyorsunuzdur. Muhtemelen gerçektir. Ne yapmalı? Zor kısım. Çekimin karşılıklı olduğunu kabul etmek sorunu çözmez. Aslında bazen daha da karmaşık hale getirir. Unutmayın, hissetmek bir seçim değildir ama hareket etmek bir seçimdir. Dünyanın en yoğun çekimini hissedebilirsiniz. Ama ciddi etik, ahlaki veya durumsal engeller varsa buna saygı duymanız gerekir. Taahhüt edilmiş ilişkilerdeyseniz bu çekime göre hareket etmek ihanettir. İş yerinde veya akademide güç farkı varsa hareket etmek ciddi sonuçlar doğurabilir. Duygusal olgunluk, ne zaman tutunmanız, ne zaman geri çekilmeniz, ne zaman kendinizi ve başkalarını yıkıcı sonuçlardan korumanız gerektiğini bilmektir. Seçenekleriniz tamamen uzaklaşmak. Duygular azalana kadar fiziksel ve duygusal mesafe yaratın. Acı vericidir ama bazen en sağlıklısıdır. Katı sınırlar koymak, tamamen uzaklaşamıyorsanız net engeller oluşturun ve onlarla pazarlık yapmayın. Belirsiz durumlar yok, sadece bu seferlik yok. Zamana bırakmak. Gelecekte koşullar meşru olarak değişirse, engeller yok olursa, o zaman bir olasılık olabilir. Ama değişimi zorlamayın. Kalbinizi korumak, gerçekleşemeyecek fantezileri beslemeyin. Kendinizi inciten bir durumda sıkışıp kalmaktan kaçının. Belki de hayat bize yanlış zamanda, yanlış koşullarda, yanlış insanlarla derin bağlantılar sunar. Bu acıtır. Ama doğru olanı yapmak zor olsa bile, olgun insanları dürtüsel insanlardan ayıran şeydir. Kendinize şunu hatırlatın, sizinle yaşayabileceğiniz bir sevgiyi hak ediyorsunuz, gölgelerde değil.